2-3 yaş döneminde çocuğunuzun dil gelişimini destekleyelim. Madde 1. Bu dönem çocukların 2-3 kelimeli ifadeler kurduğu dönemdir. Siz de çocuğunuzla konuşurken 3 kelimeli kısa ve karmaşık olmayan açık ifadeler kullanın. Çünkü 2 kelimeli ifadeler kuran bir çocuk için 3 kelimeli cümleleri tekrar etme olasılığı daha yüksektir. Ayrıca çocuğunuzun cümlelerinizi anlaması ve sohbete dikkatini sürdürmesini kolaylaştırmış olursunuz. Madde 2. İfadelerini tekrarlayın. Genişleterek tekrarlayın. Eğer çocuğunuz güzel çiçek diyorsa, güzel çiçek, güzel çiçek kırmızı, mis gibi kokuyor, koklayalım mı diyebilirsiniz. Madde 3. Çocuğunuza söylediklerinin sizin için önemli olduğunu hissettirin. Çocukların bu dönemde yarı anlaşılır bir konuşması olacağı için anlaşılırlık problemleri yaşayabilirsiniz. Önemli olan onu anlamaya çalıştığınızı görmesi. Çünkü anlaşılamamak çocuk için konuşma motivasyonunu kırabilir. Anlamadığınız durumlarda tekrar etmesini isteyin. Madde 4. Çocuğunuza yeni kelimeler öğretin. Kitap okurken veya gördüğünüz şeyler hakkında konuşurken bir şeylerin nasıl göründüğü, nasıl hissettirdiğini tanımlayın. Rengi, şekli, boyutunu tanımlayan kelimeler kullanın. Madde 5. Ayak ve el parmaklarını sayarak ya da adımlarını sayarak sayma oyunları oynayın. Madde 6. Sevdiğiniz bir eşyayı ev içerisinde saklayın. Onu bulmaya çalışırken bu sırada altında, üstünde, içinde, yanında gibi konum kavramlarını vurgulayabilirsiniz.